Az daha uyuyordum.
Az daha mı? Horluyordun.
Benim kafamı toplayıp ders dinlememe bir yarım dönem falan var.
Başka hangi dersler var sizde? Mikroekonomist olması lazım sizde.
Evet o da var.
Peki sen ekonometri okuduğuna emin misin?
Neden? Yalan söylediğimi mi düşünüyorsun?
Bilmem. Yalan mı söylüyorsun? Şaka yapıyorum, alınma. Hadi görüşürüz.
<laughs> Ali, evim yakında da ya beni de atabilirsen çok sevinirim.
İyi, gel. Hayırdır?
Eve beraber gideriz diye düşünmüştüm ben.
İyi de ben annemde kalıyorum. Aynı evde kalmıyoruz ki.
Ne bileyim. Belki gidersin demiştim. Ama ekstra yolcun varmış.
Ha, Elif yakınlarda oturuyor, onu da bırakacağım.
Ben sizin planınızı bozmayayım.
Ufaklık. Sen gel. Ben gerçekten hemen ineceğim.
Ufaklık.
Yanlış bir şey mi söyledim?
Sen beni formalı görünce bayağı coştun yalnız.
Bu yaştaki kızlar abilerini falan kıskanır. Anlıyorum. Kızma bana ama olur mu?
Kıskanmak mı? Seni mi? Üzerinde bir şey olsaydı ya da makyaj yapmayı bilseydin ya da o zaman seni kıskanabilirdim. Ama şu an aynı ligde bile yarışmıyoruz.
Hangi lig canım o? Yıldız Gençler falan mı? <laughs> Ya kardeşin aşırı tatlı bir şey.
Biz kardeş değiliz Elif.
Hadi gel seni de bırakayım. Arkaya geç.
Gözyaşım içine aksa, kim bilebilir sendeki sırları? Bir insan güneşe baksa. Bir yanına.